Merhaba arkadaşlar. Alfa Crypto Futures kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Open stratejilerinden bahsedeceğim. Open stratejileri açılış fiyatları, günlük, haftalık, aylık, hatta daha aşağı zaman dilimlerinde çalışacaksınız. 4 açlık açılış fiyatlarını dikkate alarak trade etmek ya da trade yönünü belirlemek, işlem açma yönünü belirlemek anlamında kullandığım, benim en sık kullandığım, en sık baktığım stratejilerden biri. Öncelikle açılış fiyatlarını ne olduğunu ve açılış fiyatlarının önemini bir değinelim, bakalım. Açılış fiyatı piyasalar, kripto piyasa ve diğer bazı piyasaların her piyasanın bir açılış saati vardır. Kripto piyasanın her gece saat 3'te yeni günün açılış fiyatı olur. Her gece saat 3'te, gece 3'te yeni günün açılışı gerçekleşir. Gece 3'te saatin 03 olmasıyla beraber coin'in sahip olduğu fiyat açılış fiyatıdır. Haftalık açılış fiyatı da her hafta pazartesi gece saat 3'te olduğu fiyat haftalık açılış fiyatıdır arkadaşlar. Aylık açılış fiyatı da ayın ilk gününün, ayın birinin gecesinin saat 3'te açtığı fiyat aylık açılış fiyatıdır arkadaşlar. Peki bu açılış fiyatları neden önemlidir? Ne işimize yarayacak? Buna bakalım. İlk önce bir açılış fiyatını, şu anda 30 dakikalık grafikteyiz. Grafiğimizi bir saate alalım. Fark etmez grafiğimizin zaman dilimi. Haftalık açılış fiyatı. Şöyle şunları bir kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar yeşille gördüğünüz çizgi haftalık açılış fiyatı. Yani haftanın başında 12 Temmuz 21 saat 3'te 6.70'ten açmış haftayı. Band coin'indeyiz şu an. Band. Ondan önceki hafta 5 Temmuz'da 5 Temmuz 21 saat gece 3'te bu fiyatlardan 6.22'lerden açmış. 6.22'lerden açmış. Evet, günlük açılış fiyatımıza bakalım. Pardon, günlük açılış fiyatına bakmadan önce şunu bir renklendirelim arkadaşlar. Şunu kırmızı yapalım. Evet. Arkadaşlar, şimdi burada neyi görüyoruz? Açılış fiyatlarını çizdik. Bir bölge olarak çizdik. Onun üstünde ve altında nasıl hareket ettiğini görüyoruz. Görüyorsunuz. Haftalık açılış fiyatının üstüne çıktığında coin'in fiyatı hafta içerisinde yukarı doğru ivmelenmiş. Altına indiğinde ise aşağı doğru ivmelenmiş. İnceleyecek olursak geçtiğimiz haftaları, haftalık açılış fiyatının üstüne çıktıktan sonra yukarıya doğru yükseliş göstermiş.
Altına düştüğünde, altına düştüğünde altında hareket etmiş, aşağı doğru düşmüş. Mesela 2 hafta neredeyse haftanın ortasıyla başlayan bir düşüş trendi var. Bir miktar yükselmiş. Sonra bakın düşmüş. Haftalık açılış fiyatının altında kaldığında. Sonra burada yükselmiş. Başka bir coin'e bakalım arkadaşlar. Rastgele alfa açalım. Bakın 2 hafta boyunca, hatta 3 hafta boyunca düşüyor. Haftalık açılış fiyatlarının altında kalıyor. Sonra 2 hafta yükseliyor. Bu hafta itibariyle de bir düşüş trendi var. Altına inmiş fiyatın. Yani haftalık açılış fiyatını açtığımız zaman eğer biz 1 saatlik 2 saatlik grafiklerde değerlendiriyorsak, fiyat haftalık açılış fiyatının altındaysa bu coin'in daha ağırlıklı aşağı doğru düşme eğiliminde olduğunu, haftalık açılış fiyatının üzerindeyse daha ağırlıklı yukarıya doğru gitme eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. İşlemlerimizi açarken buna dikkat edebiliriz. Yani haftalık açılış fiyatının altında bir coin'e ben short işlem açmayı yeğlerim, long işlem açmam. Eğer haftalık açılış fiyatının üstlerindeyse haftalık grafiğe ya haftalık yapıya bakarak çalıştığım zaman diliminde, çalıştığınız zaman dilimi 1 saatlik grafik olabilir, 2 saatlik grafik olabilir, 4 saatlik grafik olabilir, 30 dakikalık grafik olabilir. Ama haftalığın üzerindeyse hangi zaman diliminde çalışırsam çalışayım daha çok long kovalarım. Altındaysam daha çok short kovalarım. Haftalık da uzun bir zaman dilimi, daha kısa da çalışmak istiyorum derseniz arkadaşlar günlükte de aynı etki vardır. Şimdi grafik zamanını 15 dakikaya alıyorum ve günlük açılış fiyatını açıyorum. Bunların her biri bir günü temsil ediyor arkadaşlar. Yani 14 Temmuz saat 3'teki açılış fiyatımız buymuş. 13 Temmuz'daki açılış fiyatımız buymuş. Aynı mantık. Aynı mantık tamamen. Günlük açılış fiyatlarının üzerinde fiyat kaldığında long işlemler arıyorum. Trendin long olduğunu düşünüyorum. Altında olduğunda da short işlemleri arıyorum arkadaşlar. Özellikle de eğer üzerinde açılış fiyatının aşağıdan yukarı çıkıp üstünde kaldığını görüyorsanız long işlem açmakta fayda var. Burada işleme girmekten ziyade buralardan işleme girebiliyorsanız tabii işleme girin de işleme girmekten ziyade o günün eğilimini anlamak açısından ya da o haftanın eğilimini anlamak açısından open fiyatları, açılış fiyatları çok önemli. Görüyorsunuz. 12 Temmuz'da üstünde açmış, bir miktar yükselmiş, kar vermiş. Daha sonra altına inmiş. Altına indikten sonra artık long'un varsa ya da spot işlemin varsa kapatırsın. Ondan sonra aşağı doğru %23'lük bir düşüş olmuş. Üstündeymiş. Günlük grafik bunlar. %7'lik bir yükseliş olmuş. Günlük grafik %12'lik bir yükseliş olmuş gibi. Başka coinlere bakalım günlükte. Aylıkta daha uzun vade günlük grafiklere bakanlar, 4 saatlik, 8 saatlik grafiklere bakanlar için onlar da aylık açılış fiyatının altında olup olmamaya bakabilirler ama benim için, benim bakış açımda haftalık ve günlük açılış fiyatlarını beraber takip etmek yeterli. Şimdi şu anda hala günlük açılış fiyatındayız. Günlük açılış fiyatının 3 gündür altında açıyor Enj mesela, 3 gündür düşüyor. Ondan önceki gün bir üstüne çıkmış, inmiş, yapılmış ama üstündeyken zaten long, altındayken short şeklinde işlemler açarak devam ediyorduk. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Open stratejileri price action'a göre ana stratejiyi söyleyeyim. Ben kullanmıyorum, katılmıyorum o stratejiye. Ama ana strateji şu arkadaşlar. Eğer diyor haftalık ve bu arada Open'da haftalık açılış fiyatı yeşil, günlük açılış fiyatı mavi renkte arkadaşlar. Şu anda hem haftalık açılış fiyatını hem günlük açılış fiyatını beraber görebiliyorsunuz. Yeşil olan haftalık, mavi olan günlük arkadaşlar. Şimdi strateji diyor ki price action stratejisi. Haftalık açılış fiyatının ve günlük açılış fiyatının her ikisinin birden altındaysa short işlem aç. Buradaki örnekte olduğu gibi. Her ikisinin de altındaysa short işlem aç. Eğer haftalık açılış fiyatının ve günlük açılış fiyatının her ikisinin üstündeyse, şu haftalık yeşil, şu mavi günlük, her ikisinin de üstünde burada. Her ikisinin de üstündeyse long işlem aç diyor. Eğer haftalıkla günlüğün arasında bir yerde kalıyorsa, şurada olduğu gibi haftalık yeşil, mavi günlük arasında bir yerde kalıyorsa o zaman işlem açma diyor. Price action stratejisi Open Day ve Open Week ile ilgili price action stratejisi böyle söylüyor. Her ikisinin üzerindeyse long işlem aç, her ikisinin altındaysa short işlem aç, haftalıkla günlük açılış fiyatının arasındaysa işlem açma şeklinde bir price action stratejisi var. Ama ben çok kısada çalıştığım için bu şekilde çalışmıyorum. Günlük açılış fiyatları şöyle renklendirerek de gösterebilirim arkadaşlar. Günlük açılış fiyatlarının, yani mavilerin üzerindeyken daha çok long kovalıyorum. Tabii haftalığın da üzerindeyse ekstradan bu benim için daha motive edici, daha uygun olduğunu gösteren bir şey oluyor. Altındaysa günlük açılış fiyatını short kovalıyorum. Yani haftalıkla günlüğün arasındaysa ben işleme girmem diye bir şey yapmıyorum.
işleme giriyorum. Ancak eğer haftalık ve günlüğün ikisinin bir de üzerindeyse daha rahat alıyorum. İkisi long işlemlerimde, ikisinin de altındaysa short işlemlerimde daha rahat oluyorum. Daha rahat işleme giriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi open'ların aslında eğer çok kısa zaman dilimlerinde çalışacaksanız 5 dakikalıklarda 4H'larda bile karşılığı var. Şuradan bir de zaman dilimini küçülteceğim. Zaman dilimini küçülteceğim arkadaşlar. Bir de sizin için 4H açacağım ekrana. 4H. Arkadaşlar 4H'ların gün içinde işleme girdiniz. Mesela buradan günlüğün altındaymış. Günlük açılış fiyatının altındaymış. Short işlem açtınız. 4H açılış fiyatı kırmızı nokta nokta olan. 4H açılış fiyatlarının altında, 4H mum açılış fiyatlarının altında. 4H mumlar hangileri? 7, 11, 15, 19, 23 ve gece 3 mumları. Tabii bu kripto piyasa için geçerli. Bu saatlerde olan açılış mumları da mıyla o saatlerdeki açılışları dikkate alarak arkadaşlar, eğer günlüğün altındayken 4 saatliğinde altında seyrediyorsa ben short işlemime devam ediyorum. Ama bunun üzerinde kalıp yukarıya doğru hareket ediyorsa short işlemimi sonlandırabiliyorum. Mesela bakın günlüğün üzerinde 4 H'ların üzerinde seyrediyor. Sonra altında kaldığında 4 H açılış fiyatının altında kaldığında işlemimi kapatabiliyorum. Ama 4H yani benim gibi 5 dakikalıkta çalışanlar için, 15 dakikalıkta çalışanlar için uygun. Benim size tavsiyem genel olarak haftalık yönü, günlük yönü görmek için haftalık açılış fiyatı ve günlük açılış fiyatını kullanmanız. Bunu anlatmışken ek olarak yine bunlar bu arada açılış fiyatları key noktalardır, önemli noktalardır arkadaşlar. Güncel en son açılış fiyatlarını görmek için ben key indikatörünü kullanıyorum. Görüyorsunuz ekranda haftalık açılış fiyatı V open var. High ve low olmak üzere günlüğün en yüksek fiyatı ve en düşük fiyatı ve bir de günlüğün en düşük ve en yükseğinin ortalaması olarak hesaplanan orta nokta, equals mid noktası var. Ben bunu nasıl kullanıyorum, nasıl değerlendiriyorum? Aynen biraz önce anlattığım gibi haftalığın altındaymış, günlüğün altında mı üstünde mi buna bakmak için, bugünün verilerine bakmak için kullanıyorum. Bir de middle dediğim nokta çoğunlukla destek ve direnç olarak, high ve low da destek ve direnç olarak çalışıyor ama bir önceki günün olduğu için oralara gelir mi gelmez mi bilmiyoruz ama middle dediğimiz nokta, orta nokta genellikle destek ve direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Bunu gözeterek de işlemlerinizde günlük Günlük en yüksek ve en düşük noktanın, bir gündeki en yüksek fiyat ve en düşük fiyatın orta noktası olan middle noktasının destek ve direnç olarak çalıştığını gözeterek de bir takım işlemlerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Açalım. CVC açtım mesela ekrana. Bakalım bu hafta neredeymiş? Şu haftalık low'u bir kaldıralım arkadaşlar. Low'la high'ı. Evet. Neredeymiş? Haftalık V open yukarıda yeşil. Haftalık açılış fiyatının altında. O zaman haftalık olarak biz bu coin'den ne bekliyoruz genel olarak? Düşüş eğilimi bekliyoruz. Düşüş eğilimi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Diğer günleri görmek açısından open'ı da açalım haftalıktayken. Şunları kapatarak haftalığını kapatalım. Evet. Mavi günlük haftalığın altında kalmış. Günlüğün altında her olduğu gün, haftalık ve günlüğün altında her olduğu gün short işlem açabilirsiniz. Yine burada aynı şekilde bakın, günlük middle orta nokta, günlük orta nokta, orta fiyat, ortalama fiyat, equals noktası altında kaldığında short işlemi destekler, üstüne çıkarsa long işlemi destekler arkadaşlar. GTC bakalım. Bakın haftalığın altında kalmış arkadaşlar. Haftalığın altında kalmış. Günlüğün de altında olduğu her zaman diliminde aşağı doğru gitmiş arkadaşlar. Open ve Key'i kapatarak geçmişe dönük göstermek istiyorum sizlere. Yine bakın GTC günlükte günlüğün üzerinde kaldığında hep yeşil yakmış, yükselmiş. Altında kaldığı sürece de hep düşüş vermiş arkadaşlar. Bir de dilerseniz aylık bakalım. Aylıkta ne yapmış GTC? Gerçi bu kısa, çok uzun zamandır olmayan bir coin sanırım. Open diyelim. Aylık açılış fiyatıyla haftalık açılış fiyatını beraber koyalım. Daha uzun vade çalışanlar için bakın. Yani günlük grafikler, 4 H grafikler, 12 H grafikler gibi grafiklerde çalışanlar için turuncu olan aylık açılış fiyatı. Yani ayın birinin gece saat 3'te açtığı fiyat burasıymış. Burada aylık açılış fiyatının altında kaldığı sürece aylık olarak o trend düşüş trendinde demek oluyor arkadaşlar. Eğer hem aylığın hem haftalığın altındaysa daha da iyi. Ama aylığın altında, haftalığın üstünde, haftalığın üstündeyken o hafta yükseliş trendi bekliyoruz. Aylığa kadar yükselmiş bakın buradaki örnekte. Daha sonra ne yapmış? Aylıktan red yiyip, aylık açılış fiyatından red yiyip aşağı düşmüş. Haftalığın altında kalarak 2 haftadır düşüş veriyor.
Akro. Bakalım. Aylık açılış fiyatı bakın. Burada hem haftalık açılış fiyatının üstünde kalmış. Haftalık açılış fiyatının üstünde kalmış. Sonra yeni ay açılışı gerçekleşmiş. Onun da üstüne çıkmış. Hem aylığın hem haftalığın üzerinde. Güzel. Zaten biz haftalık açılış fiyatının üzerinde olduğu için bu piyasanın Akro'nun long eğilimli olduğunu düşünüp long pozisyon almıştık. Buradan %25'lik bir kar vermiş 4 aylık grafikte. Sonra fiyat haftalığın altına düştüğünde bu sefer short pozisyonumuzu açtık. Short pozisyonda kaldık ve aylığın da altına düştü. Tekrar aylığın da altına düştü tekrar. %23'lük bir kar verdi. Yine gelmiş haftalığı test etmiş. Tekrar işleme girebilirsiniz short işlem. Gördüğünüz gibi aylık çok uzun bir süre olduğu için kripto piyasada ihlal edilmeye müsait. Haftalık işlemlerde çalışmak daha garanti oluyor. Yine de ben aylığı da bir göstermek istedim. Burada haftalığın üzerinde kalmış. %17'lik bir kar vermiş. Haftalığın altına düşmüş. 2 hafta üst üste %33 düşmüş. Burada hem haftalığın üstünde hem aylığın üstünde %40 vermiş. Bu hafta %9'luk 10'luk bir düşüş olmuş. Bu şekilde haftalık ve aylık open'ları kullanarak trade edebilirsiniz arkadaşlar. Bir örnek daha bakalım. Dot. Aylığı dediğim gibi çok ben kullanmıyorum. Dikkate de almıyorum. Kapatacağım o yüzden. Sadece günlük ve haftalığı kullanıyorum işlemlerimde. Bakalım. Haftalık olan yeşil çizgi, mavi olan günlük çizgimdi. Evet, bu hafta için bakacak olursam hem günlüğün hem haftalığın altında kalmış. Her günlüğün altında yeni günü açtığında short işlem kovalamaya devam. Daha buralardan haftalıktan açmış olsanız %16 kaldıraçsız kar, biliyorsunuz ben kaldıraçlı işlemler yapıyorum. Günlüğün altında açmış olsanız her yeni gün kar alarak giderdiniz. Burada hafta içerisinde eğer günlüğün üzerinde hareketler varsa, bakın burada da haftalığın altında ama mesela şurada haftalığın altında ama günlüğün üzerinde tutunmuş. Böyle bir durumda da long işlem açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın tekrar aşağı inmiş. Tekrar günlüğe tutunmuş. Gelmiş buraya bir geri tepki gelmiş. Haftalığı da aşmış. Şuraya kadar tekrar kar alıp haftalığı geçtiğinde bir daha işleme girip bu şekilde işlem açabilirdiniz ya da yeni günlükle beraber işlem açabilirdiniz. Bakın burada haftalığın üstünde ama günlüğün altında. Günlüğün de üstüne çıkmasıyla beraber işlem açabilirdiniz.
<clears throat> Ya da haftalığın üstüne çıktığında ben haftalıktan işleme giriyorum, altında stoplarım diyerek işlem açabilirdiniz. Burada haftalığın üzerinde hafta başında mesela haftalığın üzerine çıkmış işlem açtınız ya da işleminiz vardı, takip ettiniz. Altına düştüğünde ise short işlemlere döndürürsünüz işlemlerinizi arkadaşlar. Haftalık açılış fiyatı ve haftalık, günlük, aylık, 4 açlık açılış fiyatları önemlidir. Ancak dediğim gibi 4 açlık açılış fiyatı çok kısa periyotlar için, yani 5 dakikalık scalp yapan insanlar, daha düşüklerde scalp yapan insanlar için önemlidir. O yüzden benim tavsiyem günlük ve haftalık açılış fiyatlarını kullanmanız. Ana trendin en azından hangi yönde kullanmasanız dahi, bunlardan işleme giremeseniz dahi ana trendin hangi yönde olduğunu tespit edersiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur diyorum ve videoyu bitiriyorum. İyi günler hepinize.